Abi diyor abi ben de çekeyim abi. Ege lafın da soktu ya. Harika, devam. Ya birader.
Sema Gür ve Pınar Pinzuti iki bin on üç yılında bu meydanda Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'nu başlattı. O tur otuz ülke ve yüz elli beş şehre ulaştı. En sonunda da bu başarısıyla Birleşmiş Milletler'den özel bir ödül aldı.
Tebrikler Sema. Tamam mıyız?
Bak değiliz, çekeceğim ben. Bana, bana bakar mısın bir daha?
Ya, sen bir tane Ama
Ya öyle çok askerlik Ne oğlum, çok askerlik hatırası.
Olmaz, Olmaz öyle.
Bunu kullanamam yani.
Ya.
Benim yolum iş nedeniyle İtalya'ya doğru döndü. iki bin on altı yılında Milano'ya yerleştiğimde ilk yıl İzmir'e Eylül ayında yeniden geri döndüm ve burada katıldım tura. Arkasından ya ben de aslında bunu Milano'da yapabilirim diye düşündüm. iki bin on yedi yılında ilk kez Milano'da, yani Türkiye dışında bir yerde Süslü Kadınlar Bisiklet Turu yapıldı ve o yıldan itibaren de Avrupa şehirleri Milano'nun fotoğraflarından çok etkilenerek biz de istiyoruz, biz de istiyoruz dediler ve çok kısa bir süre içinde otuz ülkeye yayıldık. Biz bu kadar büyüyeceğimizi düşünmemiştik ama mesajımızın bu kadar net olmasının bu kadar çok insan tarafından, farklı kültürden, dinden, insan tarafından anlaşılıyor olması gerçekten bizi çok fazla motive ediyor diyebilirim.
Evet, Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'na başlarken belki beş kişi ya gelir ya gelmez diye başlamıştık. Hem de bu meydanda başlamıştık, Konak Meydanı'nda. Fakat o yıl iki, iki yüz kadar kadın gelmişti. Daha sonrasında, e, hiç beklemediğimiz şeyler başımıza geldi. Güzel şeyler başımıza geldi. Biz çoğaldık. iki yüz kadından şu an yaklaşık, e, otuz bin kadına, belki de elli bin kadına çıktık. yüz elli beş şehirde geçen yıl yapıldı Süslü Kadınlar Bisiklet Turu ve bu bir taban hareketi olarak devam etti. Bu taban hareketinin olmasının sonucunda da bize çok güzel ödüller geldi. Bunlardan birinin de haberini yeni aldık. Süslü Kadınlar Bisiklet Turu Birleşmiş Milletler Özel Ödülünü aldı. Çok mutluyuz. Biz iki bin on üç yılından beri hiçbir yere ödül amaçlı başvurmadık. Zaten bunu ödül için de yapmamıştık. Bizim için en büyük ödül bir kadının bize ulaşıp ben Süslü Kadınlar Bisiklet Turu sayesinde bisiklete bindim demesi bizim için en büyük ödüldü. Ama ardından gelen ödüller bunun toplamıydı.